Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatım Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza birinci ünite değerlendirme testi ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki düzenekte belirtilen ok yönünde hareket eden iki eş çarkın birbirine dik olan kollarındaki kutucuklara bazı tam sayılar yazılmıştır. Her iki çark da sabit olan A ve B noktaları etrafında hareket ettiklerinde kutucuklardan birer tanesi şekilde görüldüğü gibi sarı renkli bölgede aynı hizada bulunmaktadır. Bir buton yardımıyla harekete geçen düzenekte butona basıldığı andan itibaren her 5. saniyede soldaki çark ok yönünde yarım dönme hareketi yaparken sağdaki çark yine ok yönünde çeyrek dönme hareketi yapmaktadır. Çark dönerken zamanı belirten sayı tek sayı ise sarı renkli bölgedeki tam sayılar birbiriyle toplanmakta. Çift sayı ise sarı renkli bölgedeki sayılardan soldaki sayı sağdaki sayıdan çıkarılmakta ve elde edilen sonuçlar not edilmektedir. Düzenek yukarıdaki durumdayken butona basılıyor. Buna göre 15. saniyede not edilen tam sayı ile 30. saniyede not edilen tam sayının toplamı kaç olur demiş. Bakın bu düzenekte soldaki çark 5 saniyede bir yarım tur atıyor çocuklar. Yarım tur atması demek eksi 6'nın bu sarı kutuya gelmesi demektir. Sağdaki çark ise ok yönünde çeyrek tur atıyor. 5 saniye sonunda buradaki 5'in sarı kutuya gelmesi demektir. O zaman biz saniyeleri yazalım. 5, 10, 15, 20, 25 ve 30. saniyelerde. Bunu da bu şekilde kutu içine alalım. Bakın 5. saniyede soldaki çarktaki eksi 6 sarı kutuya gelecektir. Sonra 10. saniyede soldaki çarktan bu sefer artı 4 tekrar gelecektir. Yani bir eksi 6 bir artı 4 gelecek. Eksi 6 artı 4. Eksi 6 artı 4 şeklinde gidecek. Bu soldaki çarkın sayıları. Sağdaki ise 5. saniyede çeyrek tur döndüğü için artı 5 olacak. Bir çeyrek daha döndüğünde 10. saniyede artı 3 olacak. Bir daha döndüğünde çeyrek olarak eksi 4 olacak. Tekrar döndüğünde de eksi 3 gelecek. Bu sıralamayla gidecek. Tekrar artı 5, tekrar artı 3 olacak. Evet, bunu tespit ettikten sonra bir gelelim. 15. saniyede not edilen tam sayı. 15. saniye nedir? Tek olduğu için zamanı gösteren sayı bunların toplamıdır. Tek olduğu için toplanacak. Burada söylemişti, tek sayı ise zamanı belirten sayı toplayın demişti. Eksi 6 ile eksi 4'ün toplamı eksi 10'dur.
15. saniyede eksi 10'u not ettik. 30. saniyedeki not edilen sayıda da diyor ki zamanı gösteren sayı çift ise soldaki sayıdan sağdaki sayıyı çıkarın diyor. Artı 3'ten çıkarırsak artı 4'ü ne olacaktır? Çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. Eksi 1 olacaktır. 30. saniyede de eksi 1 olarak not edeceğiz. Bunların toplamını sormuş. 15. saniyede eksi 10'u tespit etmiştik. 30. saniyede de eksi 1'i tespit ettik. Toplamlarda eksi 11 olur. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuzda negatif iki tam sayının çarpımı pozitiftir. Bir negatif ve bir pozitif tam sayının çarpımı negatiftir. Aşağıda sadece ön yüzlerinde birer tam sayının yazılı olduğu 6 adet kart verilmiştir. Kartlar ters çevrilip karıştırılıyor. Önce iki kart alınıp üzerindeki tam sayılar çarpılıyor. Çarpım A oluyor. Sonra kartlar diğer kartların yanına konularak karıştırılıp iki kart daha alınıyor ve üzerindeki tam sayılar çarpılıyor. Çarpım B oluyor. Buna göre A eksi B farkı en az kaçtır? Bu farkın en az çıkması için ne yapmamız gerekir? A'yı negatif bulmamız gerekir. B'yi de pozitif bulmamız gerekir. Çünkü çıkarırken B'nin işaretini değiştirip eksilerini toplayacağız. Evet, burada iki kart alalım ve çarpımları negatif en küçük sayı olsun. Bakın artı 8 ile eksi 10'un çarpımı A'yı versin. Artı 8 çarpı eksi 10 eşittir eksi 80. Bu da nedir? A'dır. Şimdi de pozitif bir sayı elde edelim ama büyük bir pozitif tam sayı elde edelim. Sonra da ne yapacağız? B yerine yazıp işaretini değiştirip A ile toplayacağız. Tekrar aynı kartlar yerine konuldu. Bu sefer eksi 7 ile eksi 10'u çarpalım. Eksi 7 çarpı eksi 10 eşittir artı 70 olur. Burada bu da B'dir. A eksi B işleminde A yerine eksi 80, B yerine de artı 70 yazarsak çıkan sayının işaretini değiştiririz. Eksilenle toplarız. Dolayısıyla sonuç eksi 150 olur. En az bu şekilde bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Sorumuz, bir futbol maçında galip gelen takım 3 puan alırken yenilen takım puan alamaz. Berabere biten maçlarda her iki takım da 1 puan alır. Averaj atılan toplam gol sayısı eksi yenilen toplam gol sayısı işlemi yapılarak bulunur. Evet, teknik direktör de ne demiş? Bugün sezonun son maçına rakibimiz Akbulut Spor'un 3 puan gerisinde giriyoruz. Sezonu rakibimizle aynı puanda bitirirsek averajı daha iyi olan takım şampiyon olacak. İki takımın averajları eşit olursa daha fazla gol atan takım şampiyon olacak. Bunun için bu son maçımızda sizden maçın sonuna kadar iyi mücadele etmenizi bekliyorum demiş.
Tabloda da sezonun son maçı öncesi puan ve averaj durumu gösterilmiş. Yukarıdaki tabloda sıralamadaki ilk 4 takıma ait bilgiler verilmiştir. Son maçta Akbulut Spor, Özkan Spor'a 1-4 yenilmiş ve sezonu Özçelik Spor şampiyon olarak tamamlamıştır. Buna göre Özçelik Spor'un son maçı olan Demirspor maçı hangi sonuçla bitmiş olabilir demiş. Şimdi son maçta Akbulut Spor Özkan Spor'a 4-1 yenilmiş. Dolayısıyla 4 tane gol yemiş. Buraya yenilen gollere 4 tane ekleyelim. 28 gol yemiş oldu. Bir tane gol atmış. Akbulut Spor toplamda 73 gol atmış oldu. Şimdi averajını da değiştirelim. Attığı gollerden yediği golleri çıkardığımızda ne olacak? 13'ten 8 çıktı 5, 6'dan 2 çıktı 4, 45. Averajı 45 olacak. Bakın 94 puanda kaldı çünkü yenildi. Özçelik Spor ile Demirspor'un maçı sonuçlandığında da ne olmuş? Özçelik Spor şampiyon olmuş. Demek ki Özçelik Spor bu maçı kazanmış çocuklar. Kazandığına göre 3 puan eklenmiş ve 94 puanı olmuş. Şimdi puanlar eşit oldu. Akbulut Spor'la Özçelik Spor puanları 94-94 oldu. Demek ki Özçelik Spor averajla veya attığı fazla golle kazanmış oldu. Bakalım hangisi olabilir? A seçeneğinde 2'ye 1, 2-1 yenerse eğer ne olacaktır? Artı 1 averaj olacaktır. Yani attığı gol sayısı 1 artarken yediği gol 2 artarken yediği gol sayısı da 1 artacak. Dolayısıyla artı 1 averaj. B seçeneğindeki 4-3 skoru yine 1 averaj olacak. C seçeneğinde 1-0 yenerse artı 1 averaj olacak. D seçeneğinde 3-1 yenerse artı 2 averaj olacak. Şimdi şampiyon olduğuna göre burada en mantıklı olan D seçeneğini almak. Örneğin Özçelik Spor 3 tane gol attıysa 74 gol atmış olacak. Bir tane yediyse 28'e 1 eklediğimizde 29 gol yemiş olacak. 74'ten 29'u çıkardığımızda averajı kaç olacak? 5, burada 45. Averajı da 45 olacak. Peki şimdi şuraya şöyle ok yapalım. Çocuklar averajlar eşitlendi. Puanlar eşitlendi. Özçelik Spor'un şampiyon olması için neye bakılacak? Akbulut Spor'la Özçelik Spor'un attığı gol sayısına bakılacak. Averajlar da eşit ise fazla gol atan şampiyon oluyordu. Dolayısıyla D seçeneğindeki gibi biterse maç 3-1 biterse Özçelik Spor şampiyon olur. Cevabımız D seçeneğidir.
Dördüncü sorumuzda Ahmet öğretmen öğrencilerinin tam sayılarla toplama işleminin özelliklerini akıcı bir işlem yapmak için birer strateji olarak kullanmalarını sağlamak amacıyla yukarıdaki tahtaya yazdığı işlemin sonucunu tablodaki sırayla bulmalarını istiyor. Ahmet öğretmen tahtaya yazdığı işlemin tablodaki işlem özelliklerine göre çözüm aşamalarını birer karta yazarak kartları aşağıdaki gibi karışık olarak diziyor ve öğrencisi Kaan'dan tablodaki sıralamaya göre kartları teker teker kendisine göstermesini istiyor. Kaan kartları doğru sıralamayla öğretmenine gösterdiğine göre kartları aşağıdaki sıralamalardan hangisine göre göstermiştir demiş. Evet, birinci sırada değişme özelliğini göster demiş. Çocuklar burada değişme özelliği bakın 9 artı 17 artı eksi 9 işleminde eksi 9'un yerini buraya alarak, yani bakın eksi 9'u artı 17'nin önüne alarak şurayı silelim. Ne yaptı? Eksi 9'u bu artı 9 ile artı 17'nin arasına aldı. Dördüncü seçenekte değişme özelliğini kullanmış oldu. Dolayısıyla ilk sırada 4'ü gösterecek. Değişme özelliği burada var diyecek. Birleşme özelliği toplama işlemi yapılırken ne yapıyorduk? Sayıların iki tanesini parantez içerisinde önce birleştirerek topluyorduk. Sonra üçüncü sayıyı ekleyebiliyorduk. Dolayısıyla bakın bir numarada da birleşme özelliğini göstermiş. İkinci sırada bunu gösterecek. Ters eleman özelliği. Çocuklar ters eleman ne demek? Toplama işleminin ters elemanı iki tam sayı toplandığında sonuç 0 oluyorsa bu işleme ters eleman özelliği diyoruz. Peki 9 ile eksi 9'un toplamı 0 artı 17. Bu şekilde gösterirsek neyi göstermiş oluruz? Ters eleman özelliğini göstermiş oluruz. Burada da ters eleman özelliği nerede var? 0 artı 17 3 numaralı kartta var. Buraya da 3 yazacağız. En son etkisiz eleman özelliği demiş. Tabii ki 0 ile 17'nin toplamı yine 17'dir. 0 toplama işleminde etkisiz eleman olduğu için direkt 17 yazmış. En sonda 2 numaralı kartı gösterecek. Sıralama bu şekilde olursa doğru olur. 4, 1, 3, 2 cevabımız D seçeneğidir. Beşinci sorumuzda A bir tam sayı ve B bir doğal sayıdır. Biraz yakınlaştıralım. Tablodaki bilgilere göre ifadelerine göre elde edilen x ifadelerinin değerleri toplamı kaçtır demiş. Evet. Tabloda x ifadesinin değerini bulmak için A küçüktür B ise, yani A sayısı B'den küçük ise x'i bulmak için diyor A'nın B'inci kuvvetinden 4'ü çıkar. İşte A büyük B ise şu işlemi yap, A eşit B ise diğer işlemi yap diyor. İlk işlemimizde x'i bulalım.
A2 B2. Bu ne demektir? AB eşit demektir. O zaman biz ne yapacağız? X'i bulmak için A'nın B'inci kuvvetini yani A üssü B'yi bulacağız. O da nedir? A2 B2 ise 2'nin karesi 2 çarpı 2'den 4 olarak bulunacak. Sonra A3 B1 yani A büyüktür B'den işleminde X'i bulmak için burayı yapacağız bakın. 2'nin B'inci kuvveti yani 2 üssü B artı A üssü 3. Şimdi 2'nin birinci kuvveti B burada 1 artı A3 3'ün 3. kuvveti. 2'nin birinci kuvveti 2'dir. Artı 3'ün 3. kuvveti ise 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 olur. Buraya 27 yazalım. 2 artı 27 de 29'dur. A eksi 3 B 2 olduğunda yani A küçüktür B'den bu işlemi yapacağız. A üssü B, A burada eksi 3, B 2, eksi 3'ün karesi eksi 4 işlemini yapacağız. Eksi 3'ün karesi artı 9'dur. Eksi 4 artı 9 eksi 4 de 5 olarak bulunur. Evet, x değerlerini bulduk. Bunların toplamını sormuş. 4 artı 29 artı 5'ten 38 olarak bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuzda doğum gününde bir arkadaşı Esin'e yelkovanı tırtıl şeklinde olan yukarıdaki masa saatini hediye etti. Kitap okumayı çok seven Esin harçlıklarının bir kısmını bir kumbarada biriktiriyor ve kumbarada biriken parayla sevdiği kitapları alıyor. Esin'in kitap okuma alışkanlığını pekiştirmek ve aynı zamanda ödüllendirmek isteyen babası Esin'e şöyle bir öneride bulunuyor. Esin saat 19.50'den 21.20'ye kadar kitap okursa babası masa saatindeki tırtılın yukarıda belirtilen her bir hareketi için ayrı olarak kumbaraya para atıyor. Buna göre kumbarasında 4 üssü 3 TL'si olan Esin tabloda belirtilen saatler arasında kitap okursa kumbarasında toplam kaç lira olur demiş. Şimdi öncelikle ayakta ise 2 üssü 3 lira atacakmış. Yani 2 üssü 3 nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. O da 8'dir. Yatıyorsa 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9 TL atacak. Baş aşağı ise 2'nin 4. kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 16 TL atacak. Gelelim 19.50 ile 21.20 arasında bu tırtılın durumu nasıl? Şimdi çocuklar Yelkovan 12'yi gösteriyorsa hangi saatlerde yelkovan 12'yi gösterir? 19.50 ile 21 arasında. Saat 20.00'da ve 21.00'da iki kez gösterir. Dolayısıyla yelkovan 12'yi gösterdiğinde ayaktaydı. Çarpı 2 diyeceğiz. Yani ayakta olduğu durumda her bir durumda 8 lira atıyordu. 2 kez ayakta olacağı için 2 çarpı 8'den 16 TL atmış olacak. Sonra ne demiş? Yatıyor. Peki yatması için yatıyor konumlar bunlar. 3'ü göstermesi gerekir yelkovanın. 19.50 ile 21.20 arasında 20.15'te 3'ü gösterir. 21.15'te yine 3'ü gösterir. Yani iki kez 3'ü gösterir. Dolayısıyla şuraya yazalım. 2 kez yatıyor olacak burada. Yelkovan 9'u gösteriyor. Yelkovan 9'u 19.50 ile 21.20 arasında sadece 20.45'te gösterir. Bir kez gösterir. Dolayısıyla 3 kez ne olacak? Yatıyor pozisyonda olacak. Yani 9 çarpı 3 lira atacak. 3 çarpı 9 lira atacak. O da 27 TL olur. Baş aşağıysa 6'yı göstermiş olması gerekir. 19.50'den 21.20'ye kadar 20.30'da bir kez 6'yı gösterir. Dolayısıyla bir tane 16 lira atacak. Şimdi 4 üssü 3 lirası da vardı kumbarasında. 4'ün küpü nasıl hesaplanır? 4 çarpı 4 çarpı 4'ten hesaplanır. 4 kere 4 16. 16 çarpı 4 de 64'tür. 64'ün üzerine 16'yı, 27'yi ve 16'yı eklersek 12, 19, 23'ün 3'ü elde var 2, 7, 9, 10, 12. 123 TL'si olur. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.